Efendim bakın metro durağını gösteriyor Çağatay. Şu anda biz Bostancı İçerenköy tarafındayız. O durağın hemen arkası Bostancı ama ortadan E beş karayolu geçiyor. İşte o karayolun alt geçidini kullanmak için İstanbul Kart'la para ödüyorsunuz. Ödemediğiniz takdirde sistem size diyor ki ya şuradaki araçların arasından geçip karşıya geçeceksiniz ya da komple bu caddeye geçip sol tarafta yine metro istasyonunun alt geçidini kullanabilirsiniz diyor. Ama çok kısa olan bir yol, orayı kullanmak için yaklaşık iki otuz lira ödemeniz gerekiyor. Efendim şimdi o alt geçitten girdik. Her yerde olduğu gibi normalde yolun altından gidip karşıya geçmemiz lazım ücretsiz olarak. Ancak Bostancı'daki bu alt geçitte bir aksaklık var. Bakın şimdi neyle karşılaşacağız? Gişelerle ve İstanbul kartımızı basmak zorunda kalacağız. Yani para vereceğiz alt geçitten geçmek için. E beşin altından geçiyoruz şu anda. Efendim geldik şimdi alt geçitten geçiyoruz. Birazdan gişeler çıkacak karşımıza. Evet, alt geçitten geçerken gişeler geldi. Bakın şimdi buradan karşıya geçmek için gişelere de İstanbul kart'a basacağız ve parasıyla Türkiye'de ilk kez alt geçitten geçecek yayalar. Evet vatandaşlar alt geçitten geçmek için kart basmayı saçma buluyor bakın.
Okutup geçeceğiz. Abi ayağımda rahatsızlık var benim mesela, yürüyemeyeceğim şimdi, nasıl bir kullanayım orayı?
Evet.
Ya prosedürü öğrenmek istiyorum. O yüzden soruyorum.
Evet.
Şu an var mı rahatsızlığınız?
Var abi ayağımda.
Yani yukarıda yürümeyecek misiniz?
Hayır, buradan nereye yürümem gerekiyor tekrar karşıya geçmek için?
Yok kadar
Evet. Vatandaş tartışıyor. Bakın burası metroya gidiyor. Bu gişeleri şuraya yapsalar hiçbir sıkıntı olmayacak ama nereye yapmışlar? Tam da yaya geçidinin altına. Bakın böyle yürüyeceğiz. Şimdi yolun karşısına parayla geçmiş olacağız. Vatandaş da orada tartışıyor. Neden diyor para ödüyorum. Evet, çok saçma bir uygulama. Bakın şimdi yolun karşısından geçiyoruz.
Evet, burası metro, burası da metroya giden merdivenler ama biz şuradan gelip yolun karşısına geçmek istiyoruz sadece. Üst taraf E beş efendim. Yani diyor ki sistem ya otoyoldan git ya da kilometrelerce yürü, bir üst geçit bul. Ama yaşlısı var, sakatı var, çocuklu aileler var. Bakın işte sistem bu. Ne oldu, yasak mı geçmek? Ee, biz şimdi parayla mı geçtik?
Parayla iki otuz lira verdik geçtik.
iki otuz lira. Evet, bakın şimdi buradan serbest çıkış yapacağız. Buradan serbest çıkış yapıp üst geçitten geçmiş olacağız şimdi. Alt geçitten. Efendim, hayatımızda ilk kez İstanbul'da alt geçitten, yani yaya geçidinden parayla geçtik. İstanbul kartı okuttuk ve iki otuz lira yazdı. Biz şu anda Bostancı'dayız. Bostancı metro çıkışındayız. Bakın hemen karşı taraf E beş otoyolu. E beş otoyolunun Erenköy, İçerenköy mevkiinden buraya geçmek isteyenler İstanbul karta basmak zorunda alt geçidi kullanmak için. Aksi halde yaklaşık bir kilometre araçların arasından ve zaman zaman otoyoldan yürüyüp oradaki üst geçitten ya da metronun diğer geçidinden geçmek zorunda. Ama evim burada, işim orada ya da gideceğim yer orada diyorsanız bu alt geçidi kullanmak için iki buçuk lira ya da iki otuz lira ödemeniz gerekiyor.